Kütlesi M olan bir maddenin sıcaklık ısı grafiği şekilde verilmiştir. Aynı maddeden üç M kütleli alınsaydı verilen niceliklerden hangileri değişirdi diyor. Yani madde miktarı ısı sığası artıyor. Q eşittir M C çarpı delta T. Yani üç M kütleli olsaydı ısı sığası artıyor olacaktı. Şimdi bakalım T iki sıcaklığı demiş. T iki erime sıcaklığıdır. Erime sıcaklığı değişmez. Maddenin erime sıcaklığı sabittir. Madde miktarı ile ilgili değildir. iki. T iki T bir sıcaklık farkı. Bu da yine değişmeyecekti. T iki değişmediği için ve T bir de değişmediği için sıcaklık farkı da değişmeyecektir. üç Q bir ısısı. Evet, madde miktarı arttığında Q bir ısısı artacaktır. Yani vermemiz gereken mesela ısı sığası artınca Q'yu artırmamız gerekir ki sıcaklık değişimi yine aynı kalmış olsun. Dolayısıyla Q bir değişir. Yani artar. dört Q iki Q bir ısı enerjisi fark. Evet, Q bir artar. Q iki de yine artar. Bakın burada vermemiz gereken ısı Q eşittir M çarpı L erime kadardır. M'i artırdığınız zaman Q da artacaktır. Dolayısıyla ısı enerjisi farkı da değişecektir. Doğru cevap üç ve dört yani E seçeneğidir.